Arkadaşlar şimdi size kanalımı böyle
Nasıl bir yol izlesinler?
Kanalımı göstereceğim.
Vurgulayacağım. Birçok mekanizma var girişimleri destekleyebilecek. Yani bence inanmaları çok önemli. Yaptıkları işe ki bir girişimcinin yaptığı işe inandığı zaman başarı oranının yüksek olduğunu da gözlemliyoruz. Bu nedenle inanmaları, birçok fırsatı da değerlendirmeleri.
Oğlum hadi lan yastık savaşı yapalım.
Çocuklar bu ne ya? Sınıf ceset gibi kokuyor ya.
Bu tarz
Bu dünya ne? Sana ne de bak.
Dedikodu dedikodu.
Arkadaşlar burada düğüne gidiyorduk.
Milletin ağzında oldum.
Valla arkadaşlar siz
Bu dünya ne?
Arkadaşlar lütfen şuradan şöyle basacaksınız ya.
Valla arkadaşlar siz kime baba diyorsunuz deyin.
Bakın şuradan şöyle lütfen.
Bu dünya ne?
Bu arada kanalım işte
Hem devlet kanadında hem özel
videolarımdan çok güzel var.
girişimciler için pek çok eğitim, pek çok
Korkunç bebeği çekeceğim, merak etmeyin arkadaşlar.
Yakinen takip etmek ve bu fırsatları değerlendirmek de işte gençlere kalmış oluyor. İrem Bayraktar Aksakal, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Projenin direktörü, Take Off zirvesinde birlikteyiz. 6. kez
Saat 9'u 5 geçe atam Dolmabahçe'de.
Herkes lütfen, yani herkes dediysem girişimcilikle ilgilenen
Bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red. She the devil, she
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber dokuma Dedikodu dedikodu kuru iftiralar. Milletin ağzında olduk reklam.
Ve kanalıma lütfen arkadaşlar abone olun. Ne olur abone yani like atın lütfen ya, ne olur arkadaşlar.
Başarılı geçsin. Pek çok gencimiz ziyaret etsin. Hiç ziyaretçisi çekmiyor aslında.
Görüşürüz.